Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Domenico Tedesco oldu. Ben gerçekten Türkiye'de Fenerbahçe'ye organize bir kötülük yapıldığını düşünüyorum. Bunu da en çok Fenerbahçelilerin yaptığını düşünüyorum. Adamın oynattığı 3 maçı izlemeden adamı şuursuzca eleştiren Fenerbahçeli taraftarlar var. İnsanlar acaba Eylül'de Fenerbahçe'nin başına kimin geçmesini bekliyordu? Fenerbahçe 11 yıldır şampiyon olamıyor. 17 yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor. 10 gün sonra başkanlık seçimi var. Belki bugün teknik direktörü getiren başkan 10 gün sonra bu kulübün başında bile olmayacak. İnsanlar acaba Fenerbahçe'nin başına Jürgen Klopp'un, Zinedine Zidane'ın falan mı geçmesini bekliyordu? Fenerbahçe ile ismi anılan teknik direktörler içinde de gelebilecek en iyi olanlardan birisi geldi. Şimdi anlatalım. Sebastian Hoeneß'i bütün taraftarlar istiyordu. Bu fake bir hamleydi. Sebastian Hoeneß Bundesliga'nın en iyi hocası. Dünyada en çok takip edilen 10 antrenörden bir tanesi. Fenerbahçe bir teklifte bulunduysa, büyük ihtimalle menajeri bu teklifi ilettiyse adam gülmüştür bu teklife. Biraz taraftarı susturmak için yapılan bir hamleydi. Postecoğlu'nu çok isteyen vardı. Fenerbahçe adayları içinde başarı ihtimali en düşük hoca Postecoğlu'ydu. Adamın futbol yönetimine göre dünyada yıldız futbolcu yoktur. Her futbolcu birbiriyle eşittir. Önemli olan takım ruhudur, ortaya karakter koymaktır. Adamın düşüncesi böyle. Senin kalecin Ederson, stoperin Skriniar, 8 numaran Fred, 10 numaran Asensio, santraforun senelik 20 milyon alan John Duran. Bu adamı takımın başına getirseydin aşırı derece mantıksız bir iş yapmış olacaktın. Nottingham Forest'a gitti. Orası tam onun yeri. Karakterli, genç, başarıya aç futbolcular da orada iyi bir oyun oynatacaktır. Luciano Spalletti isteyenler vardı. Dünyanın en iyi teknik direktörlerinden biri Gasperini bu sene Atalanta'dan ayrıldı. Benim için futboldaki idollerden biridir. Rizespor, Alanyaspor seviyesindeki futbolcularla tüm dünyaya futbol dersi verdi. Hans Hateboer, Remo Freuler, Marten de Roon, Timothy Castagne 500 bin euro, 1 milyon euroya aldığı futbolcularla müthiş bir üçlü formasyon yarattı. Şu an dünyada oynanan üçlü formasyon, kanat bek organizasyonlarının fikir atasıdır. Mükemmel bir hocadır. Atalanta onun ayrılığının ardından Ivan Juric diye bir hoca getirdi takımın başına. Ivan Juric de Gasperini ile aynı takımlarda çalışmış, aynı kariyer yolunu izlemiş bir hoca ama bana göre berbat hoca. Büyük ihtimalle 3-4 ay içinde de Atalanta'dan kovulacak. Tamamen hissiyat, ben Spalletti'nin Atalanta'nın başına geçeceğini düşünüyorum. Atalanta'nın başına geçmese de İtalya'dan bir fırsat bekliyor. Yani Eylül ayında şu durumdaki Fenerbahçe'nin başına gelmesi imkansızdı. Edin Terzic'i isteyenler vardı. Edin Terzic Şampiyonlar Ligi finali oynarken adamın zaten dünyadaki lakabı Next Gen Mourinho'ydu. Yani Jose Mourinho'yu gönderip Edin Terzic'i de getirmek çok mantıklı değildi. Marco Rose'u isteyenler vardı. Marco Rose'un hayatı proje takımları. Salzburg, Mönchengladbach, Dortmund, Leipzig, bunların hepsi bir proje takımı. Eylül'ün başında şu durumdaki bir Fenerbahçe'ye gelmesi imkansızdı. Ne olursa olsun İsmail Kartal'ı, Aykut Kocaman'ı vesaire başkasını sevebilir insanlar. Ama Fenerbahçe'nin başındayken Fenerbahçeli adamın yapması gereken hocasına destek vermektir. Ben Fenerbahçeliyim diyenler Domenico Tedesco'yu sonuna kadar desteklemeliler.